Çıktı abi adamın bir tanesi çıktı. Gusül abdesti diyor sadece karı koca arasındaki cinsel ilişkiden sonra alınır. Başka bir yerde ihtiyaç yoktur, almaya gerek yoktur diyor. Duymadınız değil mi bunu? Aman duymayın zaten. Ben duydum da anlatayım. Ona bir muhalefet olsun ve Müslümanlar buna aldanmasın. Diyor ki karı koca arasındaki ilişkiden sonra sadece alınır. Yani rüyalanırsan, ihtilam deniyor ya bizde, rüyalanmak. Sokak ağzıyla kamyon devirmek. Değil mi? Öyle biliyor. Kamyonu devirdim diyor. Orada diyor gerek yok diyor. Öyle dedi, öyle dedi. İsmini söylemeyeceğim. Bunlar meşhur olmaya çalışıyorlar. Yahut birilerine hizmet ediyorlar. Hizmet ettikleri yerde İslam düşmanları. İslam'a hizmet etmiyorlar. Kur'an'a hizmet etmiyorlar. Sünnete hizmet etmiyorlar. Çünkü eğer böyle deseydi bu cümleyi kuramazdı.